Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Mesleki Arapça derslerimi işlediğim bu kanalda on birinci sınıfların mesleki Arapçasını işlemeye başlamıştık. onuncu sınıfların da Arapçasını ele aldık bu dersimizde. Bundan sonra inşallah hem on birinci sınıf hem de onuncu sınıf İmam Hatip Lisesi Arapça derslerini beraber işleyeceğiz. onuncu sınıfımızın kitabına da hemen başlayalım. İlk dersimiz Ed-Dersu Evvelu, birinci dersimiz El-Emakinu Tarihiyyetu ve Siyahiyyetu. Birinci ders turistik ve tarihi yerler. Evet, turistik ve tarihi mekanlar olacak. Hemen devam edelim. İstemil ilal ibarati, cümleleri ya da ibareleri dinle ve aidha, ve sonra tekrar et diyor bizden. Biz de hemen buradan okumaya başlayalım. E, Mesrahul Aspantosi, e, Aspantos e, tiyatrosu. Esvaru Diyarbakır, e, Diyarbakır surları. Surları, Diyarbakır surları. E, Muthafı Gurumi e, Meftuhi, Gurumi el Meftuhi, e, açık Göreme e, Müzesi, açık Göreme Müzesi. Buradan devam edelim hemen. Cebelül Nemrudi, Nemrut Dağı, e, Efes, e, Buhayretul Esmak, Balıklar Gölü, e, Balıklı, e, Balıklı Göl, yani Urfa'daki Balıklı Göl, Esmak çoğulu. E, Muthafu Mevlana, Mevlana Müzesi, Mescidus Selimiyeti, e, Selimiye Camii, e, Mescidu Ula, Ulu Cami, Bursa Ulu, Ulu Cami olabilir. Evet, orası. İkinci sayfamıza geçelim, ikinci etkin, etkinliğimize. Gene ses, sesimiz var ama ben okuyacağım. İstemil ilal cümeli, cümleyi oku ve aideha, ve onu tekrar et. E, sümme sonra e, uktubha fi e, defterike, defterine e, yaz. Onu defterine yaz. Kendi defterine yaz. Evet, hemen birinci cümleyi okuyalım, çevirelim beraber hızlı bir şekilde. E, Cebul, e, Cebelu Nemrudi fi Adıyaman. E, Nemrut Dağı, Nemrut Dağı Adıyaman'da bulunur. Adıyaman'da, Adıyaman'da bulunur. Bulunur. Evet, kitabımızın bizden istediği e, kalıplardan birisi cebel, e, şey, e, fi harfi cerine dikkat etmek. E, bir de birazdan tekrar e, ikinci cümlemizde karşılaşacağımız tucedu kalıbı. Oraya da bakacağız. Bu şekilde arkadaşlar ben okuyacağım. Siz altlarına yazabilirsiniz. Nemrut Adıyaman'da, Nemrut Dağı, Dağı Adıyaman'da bulunur. Da Adıyaman'da bulunur. Evet, ikinci cümlemiz Tucedu esvaru tari, e, tariciyetu fi Diyarbakır. E, tucedu bulunur. E, esvaru tarihiyetu esvaru tarihiyetu e, fi Diyarbakır. E, tarihi surlar, tarihi surlar, e, tarihi surlar bulunur. Nerede? Fi Diyarbakır, Diyarbakır'da bulunur. E, hemen ikinci, üçüncüsüne geçelim. İzheb, git, emir kalıbıdır. İzheb ilal e, Urfa, e, Urfa'ya git, Urfa'ya git. E, li ziyareti buhayretil esmaki. E, Balıklı Gölü ziyaret etmek için Urfa'ya git. Evet, tekrar yapalım. Balıklı Gölü ziyaret etmek için, şuradan şöyle Balıklı Gölü e, ziyaret etmek için Urfa'ya git. Hemen diğerine geçelim. Ene kadimun mine Ankara'ti. E, ben Ankara'dan e, geldim. Ben Ankara'dan geldim buraya kadar. E, ve seezuru e, ve ziyaret edeceğim. E, nereyi? Efes. Efes'i fil İzmir. İzmir'de ziya, e, İzmir'de Efes'i ziyaret edeceğim. E, Ankara'dan geldim. Hemen beşinci cümlemize geçelim. Muthafı gurumil meftuhi, açık Göreme Müzesi, açık Göreme Müzesi fi Medineti Nevşehir. Nevşehir şehrindedir. Evet. Altıncı cümlemize geçtik. Seyezuru e, es-suyyahu, e, turistler ziyaret edecek. Turistler ziyaret edecek. Nereyi? Mesraha Aspandos'a. Aspantos e, Aspantos e, Müzesi'ni Aspantos Müzesi'ni ziyaret edecek. Nerede? Fil Antalya. Antalya'da. Hemen yedinci cümlemize geçtik. E, Teştehiru medinetu e, Edirne. Edirne şehri meşhur e, meşhurdur. Ne ile? Bir harfi cerimiz var burada. Bir mescidi Selimiyeti, Selimiye Camisi ile Edirne nedir? Edirne şehri nedir? Meşhurdur. Bimazaştarat bimazaştaharat Medinetu Konya. Ee, Konya şehri, Konya şehri e, ne ile meşhurdur? Konya şehri ne ile meşhurdur? Dokuzuncu ve son cümlemiz galiba, evet. Yucedu bulunur. Mescid-i Ulu, Ulu Cami bulunur. Nerede? Fi Medineti Bursa. Bursa şehrinde bulunur. Ve on ikinci sayfamıza geçtik hızlıca.
Evet, üçüncü etkinliğimiz Cid fil e, haritatil e, harideti e, haritada bul. Haritada bul. Ne? El mudune şehirleri. Nasıl şehirleri arkadaşlar? Elleti geliyor ismi mevsul. Tucedu fiha asarul tarihiyyetu minel kaimetil atiyeti. Evet. Ne dedik? Dedik ki haritada e, şey e, haritada şehirleri bul. E, nasıl şehirler olacak? O şehirlerde tucedu fiha, onlarda bulunacak asaru eserler, nasıl eserler? Tarihi tarih e, tarihiyetu. Tarihi eserlerin bulunduğu şehirleri e, şehirleri e, minel kaimetil atiyeti e, aşağıda ya da şu listede arkadaş, kaime liste, e, şu listede, şu gelen listedeki e, listedeki tarihi eserleri, e, eserlerin bulunduğu şehirleri bulacağız. E, bu tür şehirleri haritada bulacağız ve ne yapacağız sonra? Buradan devam edelim. E, kaimetil atiyeti aşağıdaki liste ya da gelen listeyi diyelim, listeden diyelim, min var orada. E, ve kevvin ve kurun cümelen, cümleler kurun. Cümleler kuracağız. Sümmektubaha sonra onu yaz fil feragati e, sonra onu boşluklara yaz. Ednahu aşağıda geçen e, boşluklara yaz. Kema fil misal. Evet, sonra da örnek örnek varmış. Örneğimizdeki gibi bu e, tarihi list, e, tarihi eserlerin bulunduğu liste, listedeki eserleri her bir haritada yerini bulup sonra şu aşağıya yazmamızı istiyor kitabımız. Hemen bakalım şimdi birinci örneğimizi nasıl yapmış. Cebelul e, Cebelun Nemrudi. Nemrut Dağı'nı örnek vermiş. Yucedu bulunuyor, bulunuyor. Cebelül Nemrudi, Nemrut Dağı bulunuyor. Nerede? Fi Adıyaman. Adıyaman'da bulmuş ve bir numaralı yerimiz burası. Bir numaralı yerimize hemen aşağıdaki boşluğa yazmış. O halde biz de ikiden hemen devam edelim. İkincisi bu oluyor arkadaşlar. Burası Antalya. Antalya'da hangi eserimiz var? Antalya'da yukarıdaki listeden hemen bulalım. Neymiş arkadaşlar? E, Mesrahal Aspantos. E, evet, Aspantos, e, Aspentos e, tiyatrosu bulunuyordu. Bakalım hemen listemize. Mesrahul Aspantos. Nasıl kuracağız cümlemizi? Arkadaşlar hemen şuradaki yucedu kalıbını, yucedu kalıbına ve fi harfi cerine dikkat edelim. Bunları biz sürekli kullanacağız. Yani diyeceğiz ki buraya aynı şekilde yucedu, yucedu mesrahul Aspantos, yucedu mesrahul Aspantos. Yucedu'dan sonra bunu yazacağız iki numaraya. Şöyle üstüne yazayım iki numara.
Şurayı e, yucedu'dan sonra kullanacağız. Ne oldu? Yucedu mesrahul aspantos. Sonra fi diyeceğiz gene. Fi diyeceğiz. Aynı şekilde yazacağız. Nerede? Antalya. Antalya'yı da zaten buradan yazılışını gördük. Antalya'yı yazacağız. Demek ki iki numaradakini de hallettik. Burası da gitti. Burası da gitmiş. Hemen üçe geçelim. üç nerede? Evet, üç de burası Bursa oluyor. Bursa'mızda da ne var? Ulu Cami var. O halde Mescidül Ulu diyeceğiz. Nerede? Heh, Mescidül Ulu da burada. Evet arkadaşlar, üç numaralı yerimizde Mescidül Ulu, hemen şöyle yazalım. E, ne diyeceğiz tekrar? Yucedu, şuraya yucedu Mescidül Ulu e, fi e, Bursa diye yazacağız buraya üçe de. Tekrar geçelim dördüncüsüne. dört nerede? dört de hemen burada Diyarbakır. Güzel Diyarbakır ilimiz. Ne vardı orada da? Diyarbakır surları vardı. Tarihi surları. O da Esveru Diyarbakır. Evet. Tekrar ne diyeceğiz bu halde? Bu da e, dördüncüsü olacak arkadaşlar. Dördüncüsü. Ne diyeceğiz dördüncüsüne? Yucedu e, Esvarul Diyarbakır. Esvaru Diyarbakır. Fi'yi unutmuyoruz. Gene aynı şekilde fi'yi yazıyoruz. Buraya da fi'yi yazıyoruz. Fi Diyarbakır diyeceğiz. Beşincisi ne arkadaşlar? Beşincisi nerede? Beşincisi de hemen burada Edirne. Şöyle getirelim. Edirne. Beş Edirne'de de Selimiye Camisi mi vardı? Evet. Mescidül Selimiye, Mescidül Seli, e, Selimiyeti. Evet, beşe de tekrardan e, ne yazacağız? Yucedu kalıbımızı beşe koyuyoruz aynı şekilde. beşe yucedu koyuyoruz. Ne diyoruz sonra? Yucedu Mescidül Selimiye. Fi'yi unutmuyoruz. Fi'yi de hemen tekrar buraya yazıyoruz. Mescidü Selimiye'yi yazdıktan sonra şu boşluğa. Sonra nere, ne yazıyoruz? Edirne diye yazacağız. altıya bakalım hızlıca. Evet, şunlar hep gitti. Gitti. altı nerede? altı da burada. altı da İzmir var. O halde ne diyeceğiz gene? Yucedu Yucedu Efes. Buraya Efes yazıyoruz arkadaşlar. Yucedu Efes. Şöyle hemen Efes. Evet, Yucedu Efes. Yucedu Efes fi İzmir diyeceğiz. Ve burayı da bulduk. Neresi kaldı sonra arkadaşlar? yedi ve sekiz kalmış. yedi burası Konya oluyor. Konya mı? Evet, Konya oluyor. Burası da Urfa oluyor. Burası beşti arkadaşlar.
Evet, burası beş miydi? beş nerede? beş, evet. Mescid-i Selimiye beş. E, Efes altı. Sıra yedide. Şurası altı arkadaşlar. yedi. yedi ne dedik? yedi arkadaşlar. Burası Konya değil, Nevşehir. Çünkü dolduracağımız şey ne? E, Muthaful Göreme. Evet, Konya, pardon. Konya daha büyük. Şurası Konya. Biz Nevşehir'e yapacağız. Doğru. Ee, kusura bakmayın. Yedincisine de hemen geçelim. Ee, ne dedik? Yucedu e, muthafu gureme e, el meftuhu. Şurası ne olacak? E, açık Göreme Müzesi, açık Göreme Müzesi e, bul, bulunur dedik. Nerede? Fi, fi burada yucedu e, yucedu e, muthafu gurimil e, meftuhi açık Göreme Müzesi bulunur. Nerede? Fi, fi Nevşehir diyeceğiz. Ve son olarak sekizincisi arkadaşlar. Sekizincisi nerede? O da şurada e, Urfa olacak. O da Tucedu. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu sefer e, müzekker değil müennesi kullanacağız. Çünkü burada e, müenneslik tası var. Bu halde tucedu diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar tucedu buhayretul esmaki e, balıklı göl, balıklı göl bulunur. Ama dikkatli olun, buraya bu sefer yucedu değil tucedu diyeceğiz. Tucedu. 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 Evet, tucedu buhayretul e, esmaki fi fi nerede? E, fi Urfa diyeceğiz. Evet, sonraki on üçüncü sayfamıza da hemen hızlıca geçebiliriz. on üçüncü sayfamızda ne diyor kitabımız bize? Diyor ki e, istemi' dinle, ilel ibarati ibareleri dinle ve e'idha ve onları tekrar ve onu tekrar et. Sümme sümmektubuha sonra onu yaz fi defterike sonra onu defterimize yazmamızı istiyor. Birincisi neymiş? Ee, birincisi Mescidül Mescidül Ayasofya, Mescidül Ayasofya e, El Kebir. Evet. Büyük Ayasofya Mescidi. Büyük Ayasofya Mescidi. İkincisi neymiş arkadaşlar? Kasru Topkapı. Topkapı Sarayı. Kasır Saray. Mescidül Sultan Ahmet. Sultan Ahmet Camii. Ee, Sultan Ahmet Camii dedik. E, Burcul e, Galata, Galata, Galata e, Kulesi. E, Madıyıkul bu, e, Bosfor. Evet, Boğaz. Arkadaşlar İstanbul Boğazı diyebiliriz. E, Evet, kaça geçtik? altıya geçtik. El kasrul mağmuri. El kasrul mağrumi mağmuri mağmuru. Buna da arkadaşlar yeraltı sarnıcı diyelim. Yeraltı sarnıcı. Ve e, yedincisi neymiş? Yedincisi de arkadaşlar e, Burcul Azrai. Burcul Azrai e, Bakir Kız Kulesi. Evet. Öyle ya da bildiğimiz Kız Kulesi diyelim biz şeydeki bildiğimiz tanımıyla Kız Kulesi diyeceğiz. on üçüncü etkinliğimiz de bitti ve e, nereye geldik? Bu parçamıza geldik. Bu parçamıza da inşallah parçamızın, parçamızın ismi İstanbul. İstanbul parçası metni var. İstanbul metni inşallah sonraki dersimizde okuyacağız. Böylece derslerimize de onuncu sınıf Arapça derslerine de başlamış olduk. Sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle. Selamünaleyküm değerli arkadaşlar.